25 yaşında genç bir subaysınız. Tam 42 gün önce evlenmişsiniz. Çiçek açacağınız, balayında, o baharda birlikte yürüyeceğiniz zamanlar eşinizle birlikte. Bir görev dönüşü, ani bir fren, feci bir kaza. Gözlerinizi garip cihazların arasında bir hastane odasında açıyorsunuz. Tam karşıya bakıyorsunuz. İki yol var. Bir, artık her şey bitti. İkincisi, Ozan, kesinlikle vazgeçme. İyi bir kurumdasınız. Yüzbaşı rütbesiyle maaşınızı almaya devam ediyorsunuz. İki asker ve bir araç emrinizde. Ömür boyu iyi bir hayat sürebilecek iken kendinize şu önemli soruyu soruyorsunuz. Ozan, mutlu musun? Sonra olanlar oluyor. Yüksek lisans, doktora, yardımcı doçent, doçent derken tam 15 yıl gibi çok kısa bir sürede profesör ünvanı ile Türkiye'nin tekerlekli sandalye kullanan ilk dekanı oluyorsunuz. Duyuyorum gençleri bugün bir Ozan Bahar nasıl olur diyorlar. Tek bir cevap veriyorum. Tek bir cevap. Vazgeçmeyerek. Unutmayın, hayat kaybedince değil, vazgeçince biter. Ve o hayat vazgeçenleri değil, her zaman için azmedenleri hatırlar. Destanları yazdıranlar imkansızlıklardır. Kahraman olmak zor olanı seçmektir. Engeller sıradan insanlara onları sıra dışı yapmaları için verilmiştir.